Şimdi ben sizinle rahmetli Gil Ostrander'ın ofisinde tanışmıştım.
Evet.
O zaman Coldwell Banker'a başlamıştınız ve orada başladınız diye biliyorum.
Doğru.
Ne kadar süredir Coldwell Banker'dasınız? Ne kadar süredir sektördesiniz? Önce hani ben sizi tanıyorum ama diğer Coldwell Banker'lar tanısın diye biraz kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. İsmim Devran Gök Özek. 2018 Mayıs'ında rahmetli Gil'le yollarımız kesişti ve onun ofisinde başladım bu sektöre. Coldwell Banker'la birlikte, onunla birlikte başladım. Onun öncesinden beri aslında Turgay Bey'le görüşmelerimiz vardı. Ama
Aslında siz bize franchise adayı olarak gelmiştiniz ve biz sizi Gil'in ofisine yönlendirmiştik.
evet. Evet, doğru.
Doğru mu? Evet.
Doğru. Sevgili Gil'le 6 ay kadar bir çalışma imkanı buldum ve ondan bazı eğitimler alma fırsatım oldu.
Hı hı.
Sonra vefatının ardından da Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'le devam etmiştim ve son 1,5 yıldır sevgili ortağım Raziye Hanım'la birlikte Foça bölgesinde, Foça deyince hashtag ile güzel işler
Hı hı. Hı hı. Evet. Gayet de
Bölgede
yapıyoruz.
Foça deyince artık aslında kendi başınıza bir marka oldunuz.
çalışıyoruz.
Sizin markayla beraber, evet.
Evet.
Evet, çok şükür artık ofis kurma vaktimizin geldiğini kendimizce hissetmeye başladık ve bugün buradayız.
Harika. Biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki. İsmim Raziye Meriç. 2019 Eylül'den beri Coldwell Banker Batı'dayım.
Hı hı.
Orayla başladım. Devran beni Batı'ya getirdi. Ben onu Foça'ya götürdüm sonra. <laughs> Dedim ki benim elimden tuttu.
Bu da güzel yalnız.
Ben de onun sonra elinden tuttum.
<laughs>
Foça'da birlikte çalışmalıyız dedim.
Süper.
Zaten Foçalıyım. Bölgemi iyi biliyordum. Devran'la birlikte her taşın altından artık biz çıkıyoruz.
Süper. Peki Coldwell Banker noktada nokta nedir? Neden nokta?
Nokta güzel, hem her şeyin başlangıcı bir nokta, hem de anlaşma noktası, buluşma noktası ve inşallah her işin de noktalandığı yer olsun istiyoruz.
Hı hı. Harika, harika. Şimdi Foça dışarıdan benim gibi İstanbul'dan birisi tarafından bakıldığında aslında küçücük bir yer. Ama siz orada şu ana kadar çok büyük sonuçlar elde ettiniz ve orada 400 metrekarelik bir ofisle başlıyoruz ve çok büyük sonuçlar elde etmek üzere yola çıkıyoruz.
Evet, inşallah. İnşallah.
Sadece Foça değil ve bizim hedefimiz nedir? Yani 2 yıl sonra, 3 yıl sonra biz Coldwell Banker nokta olarak nerede olacağız?
Şunu söyleyebilirim, Foça hinterland olarak geniş bir bölge.
Buradaki, sadece buradaki gayrimenkullerde bile bizim ofise Coldwell Banker noktaya danışmadan bir yer alıp satılmayacak hale gelmek istiyoruz. Çünkü biz oradaki ilk büyük kurumsalız.
Hı hı.
Bunun farkını da herkese göstermek istiyoruz.
Süper.
İnşallah ilerleyen zamanda ikinci, üçüncü diğer ofislerimizde olur hep birlikte.
Olacak.
İnşallah.
Süper. Orada bizim ana hedefimiz aslında Foça'da bir numara olduktan sonra Ali Ağa'ya da, Dikili'ye de, Çandarlı'ya da, Bergama'ya da ve hatta belki Manisa Organize'ye de, belki hatta Çiğli Menemen'e kadar uzanmak.
Doğru. Evet.
Burada özellikle İzmir dışı ofislerle çok irtibatlı olmamız gerekiyor. Çünkü oradaki özellikle alıcı kaynağını besleyen aslında İzmir dışı ofisler. Sizi ofislerimizde bundan sonra göreceğiz gibime geliyor.
Evet,
İnşallah.
İstanbul
Evet, evet.
inşallah.
ofislerimizde, Ankara ofislerimizde.
Öyle yapacağız.
Evet, mutlaka tanışacağız.
Sizin peki büyümeyle ilgili amacınız, mesela 3 yıl içerisinde kaç başarılı danışmana sahip bir Coldwell Banker nokta olacak?
Yani
Sayı vermek biraz şu an için zor olabilir ama biz 12-15 danışman arasında iyi çalışır, etkin danışmanlarımızla bu yola devam etmek istiyoruz. Sonrasını yolda göreceğiz.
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 Yolda göreceğiz.
<laughs> Güzel. İki çok güçlü kadın, yolumuz, başarılarımız açık olsun. Zaten başarıyla buraya kadar geldiniz.
İnşallah. İnşallah.
Marka içerisinde gerçekten fark yaratan çok şey yaptınız. Bundan sonra da broker olarak bunları yapacağınızı düşünüyoruz. Aramıza hoş
İnşallah.
İnşallah.
geldiniz.
Çok teşekkür
Çok
Hayırlı uğurlu olsun.
ederiz.
teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Çok sağ olun.